Oyun geliştirmek oldukça zor bir süreçtir. Kodlamasından tutun modellemeleri, hikayesi ve animasyonları gibi birçok detayla uğraşmak zorundasınız. Tabi bu bir ekip işi olmalı, değil mi? Evet, oyun geliştirmede ekip oldukça önemlidir. Fakat her şey değildir. Bunun en büyük örnekleri ise tek başına dev bir ekip kalitesinde oyunlar çıkarmayı başaran geliştiricilerdir. Peki kimdir bunlar? Gelin hep birlikte bir bakalım. Stardew Valley, Eric Barone. Evet, ilk sıramızda hepimizin severek oynadığı bir yapım var. Bu oyunumuzun yapım süreci ise oldukça ilginç ve hayranlık uyandırıcı. Stardew Valley, Eric Barone tarafından geliştirilen bir yapım. Buna ek olarak Stardew Valley'in geliştirildiği oyun motoru da bizzat Eric tarafından tasarlandı. Evet, bu manyak abimizin hem oyun motorunu hem de oyunu kendi başına tamamladı. Bundan dolayı bu başarı tabii ki de karşılıksız kalmadı ve dört milyona yakın kopya satmayı başardı. Bright Memory, Zeng Xiancheng galiba. Geldik gerçekten de tek kişilik orkestralar listesinde ünvanını hak eden geliştiricilerden birine. Özellikle harika görselleri ve oldukça güzel görünen animasyonlarıyla ilk gördüğümüzde mutlaka bu oyun iyi bir ekip tarafından geliştirilmiş diyor olabilirsiniz. Tam olarak öyle değil. Bu oyunumuz Zeng isimli geliştiricimiz tarafından yapıldı. Soyadını okumayacağım. Şu anda oyun maddi destek alarak daha iyi bir seviyeye çıktı. Son olarak Bright Memory Infinite adlı daha uzun bir sürümüyle yeni nesil konsollara da çıkışını yaptı. Minecraft, Markuss Persson. Persson. Bu soyadları niye böyle ya? Neyse, hepimizin en az bir kere oynadığı o büyük oyun Minecraft. Markuss Persson, umarım böyledir, tarafından sadece bir haftalık bir süreçte geliştirildi. Gün geçtikçe daha da büyüyen oyunumuzun şu anki hali ise sizin de bildiğiniz üzere fazlasıyla içerik barındırmakta. Bunun en büyük sebeplerinden birisi iki bin on dört yılında Markuss'un şirketi Mojang'ın Microsoft tarafından satın alınmasıydı. Undertale, Toby Fox. Tek kişilik orkestralar diye liste yapıp Toby Fox'ı listeye almamak çok büyük ayıp olurdu. Müzikleri bir yana, ya bakın müzikler harbiden bir yana, karakterleri, hikayesi bu oyunu oldukça iyi bir seviyeye çıkarıyor. Bu başarının arkasında da Toby Fox adlı geliştiricimiz var. Toby Undertale'ı geliştirirken bu büyük başarıyı beklemiyordu. Fakat oyun çıktığı gibi patlama yarattı ve yıllardır konuşulmaya devam ediyor. Oyunlara bakış açınızı değiştirecek bu yapıma mutlaka bir göz atın. Tetris, Alexey Pajtinov. Evet, geldik tarihin en başarılı yapımlarından birine. Yaklaşık beş yüz milyona yakın kopya satmayı başaran bu yapım devasa bir başarıya sahip. Hikayesi ise Rusya'ya dayanıyor. Alexey Pajtinov isimli eğitim dünyasında görev alan bir dostumuz bizleri bu oyun ile buluşturdu. Başlangıçta oyunumuz yeni gelen teknolojilerin sınırlarını test etmek için yapılan bir yazılımdı. Deney yazılımı olarak ortaya çıkan Tetris oldukça beğenildi. Bunun üzerine bu yapım bir video oyunu olarak hayatına devam etti. Papers, Please, Lucas Pope. Hayali bir dünyada pasaport kontrolü memurunu canlandırdığımız bu oyun fazlasıyla popüler. Bu popülerliğin arkasında da oyunu tek başına geliştiren Lucas Pope var. Kimdir bu Lucas Pope derseniz de gelin biraz bahsedelim. Lucas, Uncharted gibi büyük oyunlarda görev almış bir Naughty Dog çalışanıydı. Günümüzde ise kendi oyunları üzerinde çalışan bir geliştirici. Yeni projeleriyle yakında bizlerle buluşmaya hazırlanan Pope, tek kişilik orkestralar listemizin en gözde isimlerinden bir tanesi.
Phasmophobia Daniel Knight. Özellikle son dönemde yükselişte olan dört kişilik korku oyunu furyasının en iyi örneklerinden birisi. Birçok yayıncı tarafından oynanan ve geniş kitlelere erişen bu yapımda tek bir kişinin elinden çıktı. Daniel Knight isimli geliştirici oyunu kendi emekleriyle bu noktaya getirdi ve bundan sonrasında ise bir ekip ile birlikte devam ediyor. Tek kişilik orkestralar olarak nitelendirdiğimiz bu dahi insanlardan sizlere kısaca bahsettik. Ludenoid'i sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız. Eğer sizin aklınıza gelen ve tek kişilik orkestra kadrosuna eklemek istediğiniz bir oyun varsa lütfen aşağıya belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız, hoşça kalın.